Arkadaşlar merhaba. Şimdi bazı saldırılar yapacağım. Ee, esasında deneme yapacağız arkadaşlar. Neyin denemesini yapacağız? Birliklerin yerlerinin önemiyle alakalı. Mesela burada bir barbar var. elli ikinci seviye. Tabii bu seksen olsa çok daha güçlü olacak arkadaşlar. Yani barbar esasında hava savunmasında hiçbir faydası yok gibi geliyor değil mi bize? Halbuki arkadaşlar bakın, barbarın hava savunmasındaki önemini de size bu videoda göstereceğim. E, videoyu sonuna kadar isterseniz izlersiniz. Mesela öncelikle şuraya bir ejder çıkarayım arkadaşlar. Elektro. Bir bakalım. Şimdi elektro, tek elektro barbarı vurmaya başladı. <clears throat> Bakın barbar vurulana kadar elektro öldü arkadaşlar. Bakın barbarın hala canı yarıya kadar canı var. Tabi barbar e, hava savunmasına biraz yaklaştığı zaman elektro hava savunmasında vuruyor. E, bu da ayrı bir şey. Şimdi tek elektro sırf barbar olduğu için vuramadı arkadaşlar. Mesela bir tane daha elektro veriyorum. Bakın iki elektro sadece barbar olduğu için bir hava savunmasını vuramadı arkadaşlar. Şimdi barbar da yattı öyle. Şimdi şuna bakalım. Mesela X yayının önemine bakalım. X yayı, X yayı kendi ateş edecek. Burada tabii ki arkadaşlar bakın barbar hiçbir şekilde ateş etmedi. Sadece tanklama görevi yaptı. Bundan dolayı kimi arkadaşlar bu videoyu neden çekiyorum? Kimi arkadaşlar mesela barbarı öyle yere koyuyor ki dışarıya alakasız bir yere koyuyor. Hiçbir şekilde savunmasına destek olmuyor. Barbarı öyle yere koyun ki arkadaşlar bu hava savunmasının önü olur veya cehennem kulesinin önü olur. Yani savunmanızın önünde tanklama yapacağınızı düşündüğünüz yere koyun arkadaşlar. Yani şu e, emin olun şu oyunda en iyi oyuncuların yapmış olduğu düzenlerde inanılmaz şekilde düşünülmüş düzenler arkadaşlar. Bazı oyuncular bunların çok önemini farkına varamıyorlar. Dediğim gibi barbarı öyle yere koyuyor ki saçma sapan alakasız bir yere hiçbir şekilde savunmasına destek olmuyor. Buna dikkat edin diye bu videoyu çekiyorum. Mesela bir X yayına yolladığımızda <clears throat> bakın X yayı aynı zamanda ateş de ediyor arkadaşlar. Şu anda X yayı vuruldu. Bir tane daha X yayı çıkardım. Şey, e, elektro çıkardım.
Bakın şu anda ayrı ayrı yolladığımızda X yayının vurmasına rağmen performans hangisinde daha iyi arkadaşlar? X yayı ayrı, ayrı olduğu için barbar yerinde durmuyor çünkü barbar yürüdüğü için şu e, şeyin canı biraz esasında azaldı barbarın önündeki. Yani ikisi de şu aşamada tek tek yolladığımızda eşit. Tabi burada saniye bitiyor arkadaşlar. Şunu bir de bir de buraya yollayayım. Bu burada esasında şunu görüyoruz arkadaşlar. Barbar kuleden daha iyi arkadaşlar. Bakın. Hatta saldırı bitti. Tekrar yapacağım saldırı. Burada şunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın. Şu savunmalarda mesela şuraya koyduğum kule, iki tane kule olmasına rağmen kule ve hava savunması vuruldu. Ama barbar, yani bize öyle bir geliyor ki herkes düşünüyor barbar havaya ateş etmiyor. Hiçbir desteği yok gibi düşünüyorsunuz ama tanklama görevi olduğu için barbarın olması esasında, yani şu kuleler yerine buralarda hep barbar olsa emin olun hava savunmanız daha güçlü olur. Özellikle şu hava savunmaların önünde veya cehennem kulelerinin veya şunların önünde. Şimdi farklı bir saldırı daha yapacağız arkadaşlar. Onu da size göstereceğim. Şimdi önce bir saldıracağımız yere bir bakalım da. Bakın burada bitişik düzenler. Burada da arkadaşlar yine havaya ateş etmeyen şu depoların yerlerinin önemiyle alakalı bir video arkadaşlar. Öyle düşünün bunu. Şimdi bakın burada iki tane ateş eden kule var. Bir tane tabi buradaki kuleler bitişik arkadaşlar. Bitişik düzen, yani iki tane ama bitişik. Burada bitişik olmayan kule ve hava savunması. Burada da bitişik olmayan depo ve hava savunması var. Yani burada çoğu oyuncu belki şöyle düşünüyor. Ya bunlar ateş ettiği için daha iyi savunma yapacaklar ama öyle olmuyor arkadaşlar. Bundan dolayı bu videoları sizlerle paylaşıyorum. Bakın bir tane elektroya yolladım. Şu anda hava savunması da vuruluyor. Bir elektro hem hava savunmasını hem kuleyi vurdu. Şimdi şuraya bakalım. Burada da mesela bir elektro vuramadı. Çünkü bakın burada iki tane kule olmasına rağmen sırf bitişik düzen olduğu için E, vuruldu. Burada yani burada da esasında şunu anlamanız lazım. Bitişik düzen yapmayın. Özellikle elektro saldırılarında veya alan tesiri size bir şey vuracağı zaman çok fazla hasar alırsınız arkadaşlar. Bir de mesela şuraya bakalım. Bir tane elektro bize yetecek mi? Sadece deponun önemi arkadaşlar. Bakın depo yerleri çok önemli. Özellikle bu e, kara iksir deposunun enerjisi çok fazla arkadaşlar. Bakın bir depoyu vuramadık arkadaşlar. Bir elektromuz gitti. Hatta bir tane daha çıkaralım. İkincisi bize muhtemelen yetecektir. Belki yetmeyebilir. Yetmedi arkadaşlar. Bakın bir deponun önemini görüyor musunuz? İşte bazı arkadaşlar e, savunmalarda e, şöyle yapıyor. Bu depoları öyle anlamsız yerlere koyuyorlar ki bununla alakalı esasında kanalda üç dört tane video çektim. E, çok kişi izledim bilmiyorum. Mesela adam geliyor depoyu şuraya koyuyor. Önemsiz diye düşünüyor veya depoyu kaçırmak için bir yere koyuyor. Arkadaşlar depoyu savunmayı düşünerek bir yere koyun. Mesela benim şu düzenim çok iyi bir düzen esasında değil. Mesela savunmalar max olduğunda düzeni tabii ki değiştireceğim. Burada mesela şu düzende kraliçeyi yürüttüğünüzde büyük ihtimalle üçlük alıyorsunuz arkadaşlar. Yani kraliçe yürüterek, kraliçe yürümediği zaman yine alanlar oluyor ama alamayanlar da oluyor. Şu aşamada bu düzen böyle ama savunmalar tam max olmadığı için böyle ama şu depoların yerleri olsun dediğim mantıkla koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Tamamıyla kendi yaptığım bir düzen. Bir yerden kopyalayıp almadım arkadaşlar ama dediğim gibi düzenlerde bunlara önem verin arkadaşlar. Mesela bir de e, ejderle diyelim saldıralım. Ejderle deneyelim. Mesela aynı yere elektroyla değil de ejderle saldırıp bir bakalım arkadaşlar. Bakın barbarın ve depoların yani hiçbir şekilde ateş et. Evet, birisi bize saldırdı. Kim saldırdı? Evet. Saldırmaması lazımdı ama saldırdı. Neyse saldırısını izleyelim bari arkadaşlar. Arkadaş saldırdı. Yani burada arkadaşlar şu var. Yani iki tane ateş eden savunmaya rağmen şu ateş etmeyen depo ve barbar bu savunmalardan daha iyi aslında e, sizi koruyor. Çünkü tanklama görevi var arkadaşlar. Bundan dolayı zaten kanalda bir video paylaşmıştım ben. E, neydi bu videonun başlığı?
Şu puanlarınızı artırın diye değil mi? İsabet puanınızı artırın. İşte bundan dolayı zaten belediyenizi yükseltin diyorum. Çünkü belediyenizi yükselttiğinizde mesela belediyesi düşük oyuncuda şu kaya saçar yok. Kaya saçarı aldığınızda size ilave dört bin sekiz yüz isabet puanı geliyor. Şimdi diğer kaya saçarı açtığınızda bir dört bin sekiz yüz isabet puanı da tabii ki direkt değil, fulllediğinizde dört bin sekiz yüz ama açtığınızda da bu herhalde iki bin beş yüz üç bin civarında bir şey geliyor. İsabet puanı demek sizin aslında rakibin sizde vurması gereken, alması gereken canınız arkadaşlar. Yani canınız ne kadar fazla olursa o kadar direnirsiniz. Bu çok basit mantık ama bazı arkadaşlar ya bilmiyorum cahilliklerine veriyorum. Israrla bunu anlamak istemediler arkadaşlar. Bakın oyun kodları yazılırken bunlara dikkat edilir. Oyunu yapanlar bunlara dikkat edilir. Yazılımdan anlayanlar belki benim ne demek istediğimi daha iyi anlıyorlardır ama direkt böyle oyunu açıp ya şu birlik çok güzel bilmem ne çok da güzel duruyor falan deyip birlikleri seçenlere zaten benim dediklerimi o zaman anlayamıyorlar ama emin olun e, oyun yapanlar, yazılımdan anlayanlar benim dediklerimi çok iyi algılıyorlardır. Yani canınızı artırmaya çalışın. Haritaya baktığınızda isabet puanınızı yükseltmeye çalışın. Bundan dolayı her zaman belediye basın, belediye basın, belediye basın bundan dolayı diyorum ama e, tabii iki yüz üç yüz bin takipçili YouTuber'lar var. Onlar tam aksini söylüyorlar. Onları izleyenler basmayabilirler ama başarılı gördüğünüz bütün hesaplar, şuna emin olun arkadaşlar, belki dört beş yıllık hesaplardır ve kahramanları full'dir arkadaşlar. Bakın kahramanları full alan bazı, ben de denk geliyorum. Kahramanlar full üç bin veya iki bin beş yüzlük kupalı köylere saldırıp video çekiyorlar. Arkadaşlar ya kahraman full olduğu zaman her köyü yenersin arkadaşlar. Bakın kahramanınız full olduğunda yenilmeyecek köy yok. Bak bunu unutmayın. Kahramanınız full olduğunda yenilmeyecek hiçbir köy yok. Çünkü oyun tamamıyla saldırının başarısı üzerine kurulmuş. Yani şöyle bir şey yok. Senin savunman var. Hiçbir saldıran birlik seni yenemiyor. Öyle bir şey olamaz arkadaşlar. Muhakkak bütün oyunlarda saldıran tarafın yeneceği üzerine oyunlar kurulur. Tabi sen savunmanı güçlendirerek veya düzenlerini güçlendirerek veya değişik düzenler yaparak bu saldırıyı, yenilmeyi en aza indirmeye çalışıyorsun. Sadece yapılan bu arkadaşlar. Hatta arkadaş şey yollamış. Biz tabi video çekiyorduk. Video on iki dakika oldu. Şurada bir deneme daha yapacaktım esasında ama bu video yetişecek mi bilmiyorum. Çünkü on beş dakikada program kapatıyor.
Evet, şimdi ejderle bir saldıracağım arkadaşlar. Kimse saldırmadan. Hatta şurada daha büyülerle ilgili de denemeler yapacağız arkadaşlar. Ee, sizlere çekeceğim. Büyülerin avantajları veya e, bombaların, tuzakların önemiyle alakalı video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın ejderi bir yollayalım. Bir ejder buraya yollayalım. Şimdi on iki dakika, on üç dakika bir ejderi yolladık. Ejder de esasında e, güçlü bir şey. Hem de max ejder yolladım. Bakın e, bir ejder yolladım. Bir ejder vuruldu. Yani iki tane kule. Mesela bir ejder, ikinci ejderin canı yarıya kadar indi. Böyle ayrı yolladığımızda tek olduğunda bakalım. Evet, ejderde çok fazla fark etmedi. Bir tanesi yetti arkadaşlar. Şimdi şuraya yollayalım depoya. Deponun önemini burada da göreceksiniz arkadaşlar. Bakın bir depo. Bakın bir ejder yetmedi. Hatta ikinci ejderi yollayacağım da şansa da üç tane ejder almışım ya. Neyse, en azından ne demek istediğimi anlamışsınızdır arkadaşlar. Yani depolarınızı ve barbar krallarınızı e, gereksiz yerlere koymayın arkadaşlar. Bunlar güzel bir tanklama yapıyorlar. Bunu unutmayın. Videoyu burada sonlandırıyorum.